Neden saate bakıyorsun? Hastanede çekilmiş görüntülerde Ercan Sezer'i açıkça öldürmekle tehdit ettiğin görünüyor. Bu konuda bir şey diyecek misin? Konuşmayacak.
Ne de olsa avukat. Cinayet aletini buldunuz mu?
Evinde ve çevresinde bir şey bulamadık.
Bir daha arayın.
Tamamdır komiserim.
Savcı beyle bir görüşeyim.
Adınız, soyadınız ve mesleğiniz?
Selim Keskin, avukatım.
Savcı Bey, talebiniz nedir?
Ercan Sezer'in ölümüyle ilgili olarak mevcut delil durumu, şüphelinin kaçma ihtimali ve delilleri karartma şüphesi nedeniyle tutuklama talep ediyoruz.
Sayın Hakim, müvekkilim olayı bizzat kendi ihbar etmiş ve işbirliği yapmış durumda. Dolayısıyla kendisinin herhangi bir kaçma şüphesi de bulunmamakta.
Selim Keskin, maktulü çok sayıda şahidin önünde öldürmekle tehdit etmiş Sayın Hakim.
Sizin diyeceğiniz bir şey var mı?
Sayın Hakim, biz lekelenmeme hakkına istinaden susma hakkımızı kullanıyoruz.
Gereği düşünüldü. Şüpheli Selim Keskin hakkında eşiyle birlikte ikamet ettiği mahalde meydana gelen Ercan Sezer'in ölümüne ilişkin yürütülen soruşturmada olay yerinin şüphelinin konutu olması, olay öncesi Ercan Sezer ve Selim Keskin'in tartıştıkları, Selim Keskin'in maktul Ercan Sezer'e seni öldürürüm dediğine dair görüntü ve tanık beyanları, bu itibarla kuvvetli suç şüphesinin varlığı ve kaçma ihtimali gözetilerek ve delillerin önemli kısmının şüphelinin kontrol alanında olması dikkate alındığında delil karartma ihtimali bulunduğu anlaşılmıştır. Bu itibarla kuvvetli suç şüphelerinin varlığı ve kaçma ihtimali göz önünde bulundurularak CMK 100 Taksim 3 AB uyarınca tutuklu yargılanmasına karar verilmiştir.
Hayırdır lan Çiçoz? O yatak kimin?
Selim Keskin diye biri abi. Ama kim olduğunu bilmiyorum. Profesör haber yollattı. Avukat mıymış neymiş?
Ulan kendi davasını kaybeden avukat mı olurmuş?
Vallahi oluyormuş demek ki. Bak hele Seyfi. Bu seni içeri attıran adamın da adı Selim Keskin değil miydi?
Ulan kaderin cilvesine bak be. Seni içeri atan adamla şimdi yan yana yatacaksın.
Şişt, Seyfi. Pasta masta söyleyelim mi lan? Beraber üflersiniz.
Seyfi, sıfırdan çağırıyorlar seni.
Vay vay kimler gelmiş?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Vay vay avukat abim gelmiş. Hoş gelmiş.
Arkadaşlar gözünüz aydın. Tahliye yakındır.
Gel bir gezintiye çıkalım seninle.
Çek elini kolunu birader.
Yürü diyorsam yürü. Çek.
Ne oluyor lan?
Yürü.
Ne haber avukat? Tanıdın mı beni?
Mümkün mü ya tanımamak? Sen o kadını döven şerefsiz değil misin ya?
Yeter, yeter, yeter. Koğuşuna dur. Yürü koğuşuna.
Seninle işim bittiğinde yüzüne öyle şeyler yapacağım ki aynada kendini bile tanıyamayacaksın.
Avukatsın diye seni hafife almışız. Bayağı sağlam adammışsın. Vallahi bravo avukat. Nereden geliyor bu öfke acaba?
Neredense nereden. Lafı dolandırma.
Ama bu kadar öfke iyi değil. İnsanın hayatını zamansız tarumar eder. Tıpkı senin bunca yıl emek verdiğim bahçemi tarumar ettiğin gibi.
Ben başlatmadım. Bunun için de arkadaşlara gerekli özür diletirsin herhalde. Çünkü belli ki buranın sazını sen çalıyorsun.
Saz demeyelim de makasım keskin diyelim. Tıpkı senin soyadın gibi. Sen de soyadın gibi keskin misin? Hadi bir özür dile. Bir dene, zor değil.
Özür dileyecek bir şey yapmadım. O yüzden dilemeyeceğim. Sen de o kadar cesur değilsin belli ki.
Emin misin?
Hadi yap, ne yapıyorsan yap hadi.
<laughs> Senin hakkında bayağı bir şey duydum. Yetenekli avukatmışsın, öyle diyorlar. Adalet savaşçısı diyorlarmış sana ha? Ama bak sana bir şey söyleyeyim. Burada adalet madalet yok. Yasalar da yok. Burası cehennemden önceki son durak. Burada hiçbir şeyin yok. Aldığın nefesten başka. O da bedava değil ha.
Kimsin sen, ne istiyorsun benden?
Anladım. Sadede gelelim diyorsun. Bak. Şunu hiç unutma diye söylüyorum. Burada aldığın her nefes, fazladan yaşadığın her dakika benim sayemde. Ben izin verirsem. Tamam? Unutma. Hadi. Sabaha çıkarsın inşallah.
Gel abicim, senin yatağını hazırladım burası.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Selim, sana ulaşamadım. Uçaktasın herhalde. İnince beni ara.
Cicos, kapat artık işi de yatalım oğlum.
Tamam abi, kapattım. Hadi herkese hayırlı geceler.
Gardiyan! Gardiyan!
Bu hapishanede bir şey düzgün çalışmaz mı müdür? Kameralar neden çalışmıyor diyeceğim. Yani bir Allah'ın kulu da bunu duymadı, bilmiyor mu diyeceğim. Ona da susacaksın. Gel.
Anlat bakalım.
Şişi ben aldım savcım. İçeride kendimi korumam lazımdı. Cezaevinde can güvenliğim yok.
Bunlar içeride yasak. Kim nasıl temin etmiş hepsi araştırılacak sayın savcım.
Efendim ben avukatım, neyin yasak olduğunu da kendi haklarımı da gayet iyi biliyorum. İçeriden ya da dışarıdan ölüm emri verildiyse kendimi korumak için de ne bulduysam alırım. Yani sonuçta ben cezaevine bu suç aletini ben sokmadım. Sizin yasak dediğiniz şey benim sadece yaşama hakkımı koruma çabamdır.
Kanıtın var mı?
Savcım bu şiş el değmeden laboratuvara parmak izine hatta tutanaklara ismen geçirilsin. Eğer temizlik adı altında bir iz silme yapılırsa da bunu kabul etmediğimi de açıkça söylemek istiyorum.
Yeterince avukat nutukları dinledim. Karşında devletin savcısı var. Bunu unutma. Neyin nasıl yapılacağını ben bilirim.
Savcım ben de yaşadığımı çok iyi biliyorum. Eğer bunun hesabı sorulmayacaksa ben kendim sormasını bilirim.
Orada duracaksın. Burada düzen yoksa hesabı ben sorarım.
Sorun o zaman sayın savcım. İsmim Selim Keskin. Can güvenliğimin sağlanmasını talep ediyorum sizden.
Savcım bir şey söylemeyecek misiniz? Herif bildiğin bize posta koyuyor.
Ya bir dur, bir araya girme. Sanki her şeyi doğru düzgün yapıyormuş gibi. Bakın, avukatsınız diye burada bir ayrıcalığınız yok. Kimse avukatım diye kendini korumaya alamaz. Bunu biz yaparız. Siz de bunu anlayacaksınız. Gereken ceza verilsin. Kameralar, nöbetçilerin hepsi sorgulansın. Bana da haber verin. Sen de bir daha karşıma gelme. Avukat bey. İçeride birini darp etmişsin. Hücre cezası alacaksın.
Benim için daha iyi olur.
Gelir gelmez ne belalar açtın başımıza. Yeni savcıdan da hazırı yedirdin bize. Necati alalım avukatımızı, hücre cezasını çeksin.